Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle devletleşme sürecinde savaşçılar ve askerler konusunu işleyeceğiz. Bu konu daha önceden kültür medeniyet içerisinde yer alırken önemine binaen ayrı bir başlık altına alınmıştır. Bu konuyla ilgili son 10 yılda 14 soru çıkmış ki askerimizin de dikkatini çekmiş soru bankası gibi bir konu değerli arkadaşlar. Peki sizlerle neler işleyeceğiz? Devletleşme sürecinde Osmanlı savaşçıları, Osmanlı'da düzenli ordunun kurulması, tımar sistemi ve tımarlı sipahiler, pençik, devşirme sistemi ve yeniçeriler. Osmanlı Devleti bulunduğu coğrafyanın avantajları, tarihi ve toplumsal dinamiklerin de etkisiyle 3 kıtaya hakim bir devlet kurmuştur arkadaşlar. Şüphesiz ki bu sonucun en önemli unsuru güçlü ordulara sahip olmasıdır. Osmanlı Devleti aşiret döneminde düzenli bir orduya sahip değildi arkadaşlar. Fetihler gönüllü birliklerle yapılmaktaydı. Peki bu gönüllü birlikler nelerdir? Osman Bey'in silah arkadaşları, Alpler, Ahiyan Rum, Abdalan Rum ve Gaziyan Rum ve kadınların kurdukları Bacıyanı Rum Teşkilatı. Özellikle son dönemlerde çokça duyduğunuz Alplik üzerinde duralım. Alplik nedir? Kahraman, yiğit, cesur manalarına gelen savaşçıların kullandığı bir ünvandır arkadaşlar. Eski Türk geleneğinde kullanılan bu ünvanın İslamiyet'le birlikte de önemi daha da artmıştır. İlk Müslüman Türk devletlerinden Gaznelilerin kurucusu Alptigin, Büyük Selçuklu hükümdarı Alparslan, Semerkant'ta Karahanlı emirlerinden Alper Han gibi çok sayıda hükümdarın ve komutanın isminde Alp geçmesi de bu durumun göstergesidir. Evet, gönüllü birliklerimize bir bakalım. Ahiyan-ı Rum bir esnaf teşkilatıdır. Aynı zamanda ahiler tasavvufi bir teşkilattır. Ve aynı zamanda İslamiyet'i yaymak için de cihad ederler. Ahilikte 3 önemli sacaya var. Değerli arkadaşlar, tekrarlıyorum. Bir esnaf teşkilatı, tasavvufi bir kuruluş, aynı zamanda cihat yaparak İslamiyet'in yayılmasında önemli rol oynamışlardır. Hatta Osman Gazi biliyorsunuz daha önceki derslerimizde işlemiştik. Ahi teşkilatının desteğini almak için Şeyh Edebali'nin kızı Malhun Hatun'la evlenmişti. Ayrıca Ahiler Ankara yakınlarında Ahi Cumhuriyeti kurmuşlardı. Abdalan Rum ve Gaziyan Rum denilen savaşçı dervişler ve Bacıyan Rum ise kadınların kurmuş olduğu bir teşkilattır. Peki ÖSYM bununla ilgili nasıl bir soru sorabilir?
Aşiret döneminde Osmanlı Devleti düzenli olmayan, gaza ve ganimet amaçlı seferler yapan gönüllü birliklerden oluşmaktaydı. Aşağıdakilerden hangisi bu gönüllü birlikler arasında gösterilemez? Ahiyan Rum, Esnaf Teşkilatı, Alpler görmüştük. Eski Türk geleneklerine göre savaşan birlikler, Tımarlı Sipahiler, Osmanlı Devleti'nin düzenli bir ordusudur. Kendilerine verilen toprakları işleyen devlet memurlarının yetiştirdiği atlı askerlerden oluşurlar. Abdalan Rum, savaşçı dervişlerin oluşturduğu bir gruptur. Bacıyan Rum ise kadınların oluşturmuş olduğu teşkilattır. Evet, buna göre doğru cevabımız Tımarlı Sipahiler. Osmanlı Devleti'nde gönüllü birlikler savaş dışında kendi işlerini yapıyordu. Uzun süreli kale kuşatmalarında da varlık gösteremiyorlardı. Bu durum özellikle de Bursa kuşatması sırasında kendisini net bir şekilde ortaya koydu. Çandarlı Karahalil'in teklifiyle birlikte Osmanlı Devleti'nin ilk düzenli ordusu Yaya ve Müsellem kuruldu. İlk düzenli ordu olan Yaya ve Müsellem tamamen Türk gençler tarafından oluşturuluyor. Binli gruplar halinde ücretli askerlerdir. Savaş dışında ise merkeze yakın bölgede kendilerine verilen arazileri işletirler. Kapıkulu Ocağı'nın kurulmasından sonra da geri hizmete alınmıştır. Peki bununla ilgili ÖSYM nasıl bir soru sormuş? Osmanlı Devleti'nin ilk düzenli ordusu hangisidir şeklinde 2017'de sormuş. Yaya ve Müsellem. Peki bu çevrilerek, değiştirilerek nasıl sorulabilir? Osmanlı Devleti ile ilgili diyagramda soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi getirilse doğru olduğu söylenebilir. Ücretli askerlerden oluşuyor. Osmanlı Devleti'nin ilk düzenli ordusu Türk gençlerden oluşur. Orhan Gazi zamanında kurulmuştur. Yeniçeri Ocağı, Azaplar, Yaya ve Müsellem, Tımarlı Sipahiler, Akıncılar. Evet, doğru cevabımız Yaya ve Müsellem. Osmanlı Devleti'nde tımar sistemi ve tımarlı sipahiler. Tımar sisteminin kökeni Sasanilere kadar dayanmaktadır. Selçuklularda Vezir Nizamülmülk İkta Sistemi adıyla bunu geliştirmiştir. Tamamen şekillenmesini 1. Murat'ta tamamlayan bu sistem aslında Osman Gazi'ye kadar dayanmaktadır. Osman Bey fethettiği bölgeleri silah arkadaşlarına ve hanedan üyelerine dağıtmıştır. Aynı zamanda bir bölgede tımar sistemi uygulanacaksa bu bölgeler tahrir defterlerine, yani araştırma defterlerine kaydedilirlerdi. Peki bununla Osmanlı Devleti ne elde etmiş oluyordu? Hem bölgenin kaynaklarını tespit etmiş oluyor, hem de nüfusunu tespit etmiş oluyordu. Tımar sistemi devlet mülkiyetindeki toprakların devlet memurlarına derece ve rütbesine göre verilmesi sistemidir. Peki arkadaşlar, ÖSYM bununla ilgili nasıl bir soru sormuş? Osman Bey'in fethedilen toprakları, gelirlerini akrabalarına ve silah arkadaşlarına dağıtması 2020 yılında sorulmuş. Peki anlattığımız konuyla ilgili farklı nasıl bir soru sorulabilir? Osmanlı Devleti'nde fethedilen topraklar tahrir defterine kaydedilirdi. Bu uygulama ile durumlarından hangilerinin amaçlandığı savunulabilir. Eyaletlerde nüfus ve gelir kaynaklarının belirlenmesi. Az önceki anlattığımız konuda da belirtmiştik. Bunlar tespit ediliyor. Aynı zamanda bu bölgede tımar sistemi uygulandığı için üretimde sürekliliğin sağlanması da gerçekleşmiş oluyor. Ve devletin askeri masrafları da böylece azaltılmış oluyor. O zaman cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Tımar sisteminde topraklar has, zeamet, tımar şeklinde ayrılmaktadır. Geliri 100.000 akçe ve üzeri topraklar birinci dereceden devlet memurlarına verilirdi. Kimler bunlar? Padişah, divan üyeleri ve beylerbeyi. Zeamet ise geliri 20.000 akçe ile 100.000 akçe arası topraklardır ve ikinci derece devlet memurlarına verilir. Peki kimmiş bunlar? Subaşı, hazine ve tımar defterdarı, alay beyi ve divan katibi. Arkadaşlar has ve zeamet topraklarında devlet memurları maaşlarını ayırdıktan sonra geriye kalan her 5000 akçe için bir cebelü yetiştiriyordu arkadaşlar. Yani atlı asker yetiştiriyordu. Tımar toprakları ise geliri 3000 akçe ile 20.000 akçe arası topraklardı ve burada 3000 akçeyi tımar sahibi kendisi için ayırıyordu. Buna kılıç tımarı deniyordu. Peki kimlere verilirdi? Savaşta yararlılık gösterenlere eşkinci tımarı, cami görevlilerine mustahfız tımarı, saray görevlilerine ise hizmet tımarı. Peki ÖSYM bununla ilgili nasıl bir soru sormuş? Has ve zeamet topraklarının maaş karşılığı verildiğinin kanıtıdır şeklinde sorulmuş 2000 yılında. Rütbe ve derecelere göre verilmesi. Peki farklı nasıl sorabilir? Takla attırılarak sorulabilir bu soru. Osmanlı Devleti'nde dirlik toprakları devlet memurlarına maaş karşılığı derece ve rütbelerine göre verilirdi. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun kanıtıdır? Toprakların has, zeamet ve tımar olarak ayrılması, yani gelirine göre ayrılması. Toprakların açık artırma ile verilmesi, bu sisteme biz iltizam diyorduk. İleride bunları işleyeceğiz. Toprak mülkiyetinin devlete ait olması, ordunun asker ihtiyacını karşılaması, merkeze yakın yerlerde uygulanması. Bunlar da tımar sisteminin özellikleri, fakat maaş karşılığı verildiğinin göstergesi değildir arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız Adana diyoruz. Tımar sistemine göre toprağın mülkiyeti devlete ait, kullanım haklı köylüye, vergisi de tımarlı sipahiye aittir. Peki değerli arkadaşlar, ÖSYM bununla ilgili nasıl bir soru sormuş? Osmanlı Devleti'nde tımar sistemiyle köylüye bırakılan toprağın devlete ait olmasının büyük toprak sahiplerinin ve feodal yapının ortaya çıkmasını engellemeye yönelik olduğu sorulmuş 2010 yılında. Peki bu farklı şekilde nasıl sorulabilir? Osmanlı Devleti'nde uygulanan tımar sistemine göre toprak devletin, vergi hakkı tımarlı sipahinin, işletme hakkı da köylünündür. Toprağın devlete ait olması durumlarından hangilerini engellediği söylenebilir? Özel mülkiyetin ortaya çıkmasını engellediği söylenemez çünkü özel mülkiyet zaten vardı Osmanlı Devleti'nde. Feodal bir yapının ortaya çıkmasını, evet oluşmasını engeller çünkü büyük toprak sahipleri merkezi otorite bozulunca feodal bey durumuna gelebilirler. Güçlü bir ordunun kurulmasını engellediği değil, oluşmasını sağladığı söylenebilir. O zaman bu soruya göre doğru cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar. Tımar sisteminde dirlik sahipleri toplanan verginin bir kısmını maaş olarak kendisine ayırmaktadır. Diğer kısmıyla da cebelü denilen atlı asker yetiştirmektedir. Osmanlı Devleti'nde tımar askerilere yani yönetici sınıfa veriliyordu. Reayaya yani halka kesinlikle tımar verilmiyordu arkadaşlar. Tımar kesin olarak 1839 Tanzimat Fermanı'yla ortadan kaldırılmış ve devlet memurlarına artık merkezden maaş verilmeye başlanmıştır. Peki değerli arkadaşlar, ÖSYM bununla ilgili nasıl bir soru sormuş? 2012'de Osmanlı Devleti'nde tımar sahiplerinin sefere götürdüğü atlı askerlerin adı sorulmuş. Cebeli olarak da cevap veriyoruz. Peki bu farklı şekilde nasıl sorulabilir? Osmanlı Devleti'nde dirlik sisteminin uygulanması sonucunda yetişen askerler aşağıdakilerden hangisidir? Yeniçeri, Pençik, Yaya ve Müsellem, Azap ve Cebelü. Dirlik sisteminde yetişen atlı askerler. Eğer bunun yerine tımarlı sipahi deseydi doğru olur muydu? Bu da doğru cevap olurdu değerli arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Tımar sisteminin faydaları. Arkadaşlar bunların her birisi soru olarak karşımıza çıktı geçmişte. Çok önemli bir bölümdür bu konunun içerisinde. Tımar sisteminin faydalarına baktığımızda değerli arkadaşlar, Osmanlı Devleti toprağın boş kalmasını böylece engellemiştir. Üretimin artışı ve sürekliliği sağlanmıştır bu sistemle.
Aynı zamanda devletin hazinesinden para çıkmadan savaşa hazır bir ordu oluşturulmuştur. Ülkenin kırsal alanlarda güvenliği sağlanmıştır. Devlet vergi toplama yükünden kurtulmuştur bu sistemle. Peki ÖSYM bununla ilgili nasıl bir soru sormuş? 2011 ve 12'de peş peşe aynı soruyu sormuş farklı sınavlarda arkadaşlar. Tımar sistemine göre dirlik sahibinin görevleri sorulmuş. Tımardaki vergileri toplamak, bölgenin güvenliğini sağlamak, üretimi artırmak ve cebelülerle orduya katılmak. Aynı şekilde cebelilerle orduya katılmak şeklinde 2012'de sordu. Peki 2018'de nasıl sormuş? Tımar sisteminin uygulama sebepleri sorulmuş. Fetihler yapmak, merkezi yönetimi güçlendirmek, ayni vergileri direkt olarak toplamak, taşra yönetimini yeniden canlandırmak şeklinde. Peki farklı şekilde nasıl sorulabilir? Osmanlı Devleti'ndeki çalışmalardan hangileri tımar sisteminin faydaları arasında gösterilemez? Ordunun masraflarını karşılamak, evet var arkadaşlar. Toprakların boş kalmasını engellemek, evet var. Özel mülkiyeti teşvik etmek diye bir faydası gösterilemez. Buna göre doğru cevabımız değerli arkadaşlar Ceyhan'dır. Tımar sisteminin faydalarına devam edelim. Bölgenin imar faaliyetlerini gerçekleştirmek, devlete hizmet eden asker ve memurların maaşları hazineden para çıkmadan ödenmiştir bu sistemde. Devletin otoritesi en ücra köşeye kadar götürülmüştür. Yerleşik sistemler için büyük bir tehlike olan konar göçerler bu sistemle yerleşik hayata geçirilmiş ve halka zarar vermeleri engellenmiştir. Evet, peki bu sistemle bununla ilgili ÖSYM nasıl bir soru sormuş? 2014'te tımar sisteminin işlev gördüğü alanlar sorulmuş. Hem askeri, hem ekonomik, hem idari, hem de mali alanda işlev görmüştür. Peki bununla ilgili nasıl bir soru sorulabilir? Osmanlı Devleti'nde dirlik sahibinin atlı asker yetiştirmek, üretimin sürekliliğini sağlamak, köylüden vergi toplamak şeklindeki görevlerine bakıldığında dirlik sisteminin alanlarından hangileri üzerinde etkili olduğu söylenebilir. Atlı asker yetiştirmek orduyla alakalı, üretimin sürekliliğini sağlamak ekonomiyle ilgili, köylüden vergi toplamak idari şıklarda verilmemiş. Evet, buna göre cevabımız 1 ve 3 C seçeneğidir arkadaşlar. Tımarlı sipahiler Osmanlı Devleti'nin en kalabalık bölümünü oluştururlar. Türk ve Müslüman süvarilerden oluşmaktadırlar.
Maaşsız askerlerdir, ganimet de almazlar. Savaş zamanında Alay Bey'in emri altında orduya katılmaktadırlar. Devletin topraklarının genişlemesiyle birlikte sayıları da artmıştır. Bazı zamanlarda Yeniçerilere karşı da denge unsuru olmuştur tımarlı sipahiler. Kapıkulu Teşkilatı. 1. Murat zamanında Kazasker Çandarlı Kara Halil'in teklifiyle şer'i kurallar esas alınarak hazırlanmış. Fetihlerle birlikte daha fazla asker ihtiyacının ortaya çıkması sonucunda oluşturulmuştur. Kapıkulu askerleri paralı askerlerdir. 3 ayda bir ulufe denilen maaş alırlar ve her padişah değişikliğinde de culus denilen bahşiş almaktadırlar. Ve Osmanlı Devleti'nin daimi ordusudur. Merkezi otoritenin güçlenmesine de önemli katkıları bulunmuştur Kapıkulu Teşkilatı'nın. Bu teşkilata pençik ve devşirme sistemleriyle de asker kazandırılmıştır değerli arkadaşlar. Gelelim pençik sistemine. Farsça'da 5 demektir. Savaşlardan elde edilen Hristiyan esirlerin 5'te biri İslam savaş hukukuna göre padişahın kabul edilmiştir. Yani şer'i hukuka göre humusu şer'i şeklinde belirtilmiştir. 5'te 1. Böylece padişaha hizmet edecek ve saltanatın devamını sağlayacak daimi bir ordu oluşturulmuştur. Ve bu pençik sistemi Yeniçeri Ocağı'nın da asker kaynağını oluşturmuştur bu dönemde. Peki ÖSYM bununla ilgili nasıl bir soru sormuş? 2014'te pençik uygulaması ile ilgili olanlar sorulmuş. Savaş esirlerinden oluşması, saray ve çeşitli hizmetlerde kullanılmaları. Peki farklı şekilde nasıl sorulabilir? Şer'i kurallara göre savaşlarda elde edilen ganimetin 5'te 1'i devlet başkanınındır. Bu doğrultuda Kazasker Çandarlı Kara Halil'in teklifiyle elde edilen Hristiyan esirlerin belli bir bedelle, yani pençik vergisiyle devlet hizmetine alınmıştır. Bu sistemle elde edilen esirler daha çok askeri kadroda Yeniçeri Ocağı adı ile devlet hizmetinde görev yapmıştır. Buna göre pençik sistemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? 1. Murat zamanında oluşturulmuştur. Evet, bu bilgi doğrudur fakat yukarıda geçmiyor. İslam hukukuna dayandırılarak oluşturulmuştur. Evet, şer'i kurallara göre oluşturulmuştur. Cevabı bulduk ama bütün şıkları yine okumaya devam ediyoruz. Hristiyan esirlerin İslamlaştırılması esasına dayanır. Hristiyan esirlerden bahsediyor Fakat İslamlaştırması esasında yukarıda bahsetmemiş. Osmanlı Devleti'nin ilk düzenli ordusudur. Hayır, yaya ve müsellemdi. İlk düzenli ordusu tımarlı sipahilere karşı denge unsuru olmuştur. Yukarıda böyle bir bilgimiz yok. O zaman doğru cevabımız evet B şıkkıdır. Gel gelelim devşirme sistemine. Ankara Savaşı'ndan sonra Balkanlarda fetih hareketlerinin yavaşlamasıyla esir elde edilememiştir. Bu durum Osmanlı Devleti'nde asker ihtiyacını karşılamak için yeni arayışların ortaya çıkmasına neden olmuştur. İşte Selçuklu Devleti'ndeki gulam uygulaması geliştirilerek Hristiyan tebaanın çocukları devlet hizmetine alınmıştır. Pençik sisteminden farkı Hristiyan aileler. Pençik sisteminde ise ne vardı arkadaşlar? Az önce de gördük. Hristiyan esirler. Peki bununla ilgili nasıl bir soru sorulabilir? Osmanlı Devleti'nde gelişmelerinden hangileri devşirme kanunun çıkarılmasında etkili olduğu savunulabilir? 1. Ankara Savaşı'ndan sonra fetihlerin durması. Evet, fetihler duruyor. Esir elde edilememesi. Evet, Balkanlarda bir fetih hareketi olmadığı için de Hristiyan esirler elde edilememiştir. Ve bu dönemde Fetret devri başlamış. Fetret devriyle birlikte de iç mücadeleler başlıyor. İşte bu durum devşirme kanunun çıkarılmasında etkili olmuştur değerli arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Peki şu ana kadar neler gördük? Bunlara bir bakalım. Osmanlı Devleti'ndeki gönüllü birlikler nelerdi? Alpler, Ahiyan-ı Rum Esnaf Teşkilatı, Abdalan-ı Rum, Gaziyan-ı Rum, Savaşçı Dervişler ve kadınların oluşturdukları Bacıyan-ı Rum Teşkilatı'ydı. Peki Osmanlı Devleti'nin ilk düzenli ordusu neydi arkadaşlar? Yaya ve Müsellem. Devlet memurlarına derece ve rütbeye göre toprak verilmesi sistemine ne deniyordu? Tımar sistemi. Ve bu sistemde yetişen atlı askerlere cebelü veyahut da tımarlı sipahi deniyordu. Tımar sisteminin faydalarını aynen tekrar ediyoruz arkadaşlar. Toprağın boş kalmaması sağlanmıştır böylelikle. Hem üretimin artışı hem de sürekli sağlanıyordu. Devletin cebinden para çıkmadan savaşa hazır bir ordu oluşturuluyordu. Bölgenin güvenliği sağlanıyordu ve devlet vergi toplama yükünden de kurtulmuş oluyordu. Bulundukları bölgenin imar faaliyetlerinde bulunuyorlardı. Devlet askerin ve memurların maaşlarını buradan ödüyordu. Devlet otoritesi en ücra köşeye kadar ulaştırılıyordu.
Ve yerleşik devletler için tehlike oluşturan konar göçerler bu sistemde yerleşik hayata geçirilmiş ve halka zarar vermesi de engellenmiş oluyordu. Peki Kapıkulu Teşkilatı'nı kim kurmuştu arkadaşlar? 1. Murat. 3 ayda bir aldıkları maaşa ne ad veriliyordu? Ulufe. Peki her padişah değişikliğinde aldıkları bahşişe ne denirdi? Culus. Kapıkulu Teşkilatı'nın asker kaynağı neydi arkadaşlar? Pençik ve devşirme sistemi. Esirlerin 5'te birinin devlet hizmetine alınması sistemine ne deniyordu? Pençik sistemi. Hristiyan aile çocuklarının devlet hizmetine alınması sistemine ne deniyordu? Devşirme sistemi. Evet değerli arkadaşlar, konumuzun birinci bölümünü bitirdik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.